Devam. Bir şey oldu da. Bu bir asansör. Beklediğimden daha kolaydı. Hayır, değildi. Bu kadar şey de değildir canım. Bu ne? Şurada çekilecek bir şey var. Bu ne şimdi anlamadım ben. Ne yapmaya çalışacağız? Bu aşağı yukarıyı yapıyor. Tamam biz gidelim. Boş ver. Takma ya. Aman. Bu nedir? Bu ne? Bu ne? Bu ne ya? Az daha aşağı in kardeş. Oh. Yapma be. Ne olduğunu galiba anladım. Arkadaşlar ben bir ne olduğuna bakayım geleyim, yoksa böyle saçma sapan böyle şunlara basıp işler yapmaya çalışacağız. Ha, bir saniye. Bir şey yaptık. Bilmiyorum, geleceğim hemen. Acaba. Evet. Sanırım anladım ama bilmiyorum. Yani video izlemedim daha. Aa, aynen. Tamam. Ama ben bir şey yapacağız diye bekliyordum. Yani bu kadar kolay olduğunu düşünmüyordum. Tamam. Aa, ben kolay dedikçe oyunda affedersiniz nah kolay diyor. Bu nedir? Hı, geçersin diyor. Geç geç hadi. Hadi. Yiyorsa geç diyor. Diyor ben bu oyunu yaparken o kadar para saydım. Sen de öyle kolay geçemezsin diyor. Eziyet edeceğim sana diyor. Geliyorum ben. Ki yapması imkansız değil aslında. Bilmiyorum. Neyden bahsettiğimi bilmiyorsunuz.
Abi ciddi misin? Ha, inanmıyorum. Hadi be. Olursun. Yani olursun nedir? Olacak tabii. Ben oynuyorum. Olmayacak da ne yapacak? Demek ki neymiş? Videoya hemen gerek yokmuş. Biraz zorlarsak olurmuş. Şimdi arkadaşım sen miydin bana Allah. Sen miydin bana yamuk yapan? Tamam, güzel. Ne yapıyoruz? Böyle miyiz? Değiliz. Değiliz değil mi? Of. Of ya, yapma ya. Deneyelim. Evet. Evet arkadaşlar, büyük ihtimalle ben az önceki bölümleri keseceğim. Çünkü ben bayağı uğraştım. Biz nereye kadar çıkacağız? Ben atlarım buradan. Evet. Bu ne? Bu ne ki? Ha, yine mi? Hadi. Olmadı. Anladım. Kes kes. Yarım kilo da bana kes. Espri yaptım. Ha, bu arada arkadaşlar bir önceki videoda söylemeyi unuttum. Fark ettiğiniz üzere şey oldu. Sağ üst köşede bir yok, yapamıyorum ya. Başaramıyorum yani. Başarısızım. Son bir kere daha deneyeceğim. Yapamadım mı bırakacağım yani. Seriyi bırakacağım, o kadar. Çünkü oyun gitgide zorlaşıyor. İnanmıyorum. Neden inanmayayım ki? Yaptım onu. Hadi. Evet. İşte bu. Ve çimler. Çim. Bir saniye. Ciddi misin? Abi çok az kaldı ha. Evet, bir ben süreye... Aa. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkürler. Yine uzun bir bölüm olduğunu düşünüyorum. Çünkü kronometreyi açmamışım. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere.